Ölümü iki kere yenmiş bir kral. Kurnazlığıyla nam salmış bir yönetici. Peki nedir bu Sisifosun hikayesi? Hileciliği ve kurnazlığı ile de bilinen Sisifos, ziyaretçilerini güç gösterisi uğruna sarayından aşağı atan, öz yeğenini baştan çıkaran zalim bir kraldı. Böylece tanrıların da dikkatini çekmeye başlamıştı. Nehir tanrısı Asapos'un kızı bir gün ortadan kaybolur ve Asapos kızını aramaya başlar. Ancak Asapos aradığı hiçbir yerde kızının izine rastlamaz. Sisifos ise başka bir tanrı olan Zeus'la aralarında bir sır olan gerçeği, Asapos'un kızının nerede olduğunu bilir. Kızını ararken Sisifos ile karşılaşan Asapos, onun bu konuda bir şey bilip bilmediğini sorar. Zeki ve kurnaz bir kral olan Sisifos, o zamanlar yönettiği bir krallığa ırmak bağışlamasını ister ve karşılığında bildiklerini söyleyeceğini iletir ve anlaşırlar. Asapos'a kızını Zeus'un kaçırdığını söyler. Zeus'u ele veren ve ona ihanet eden Sisifos'un makus kaderi bu sözlerinden sonra çizilir. Zeus Sisifos'a çok öfkelenir. Hatta bu öfke öylesine şiddetlidir ki Zeus Sisifos'u ölüm meleği Thanatos'a götürür ve onu öldürmesini ister. İşte Sisifos tam bu noktada ölüme meydan okur. Sisifos Thanatos'u bağlar ve zincire vurur. Ölüm meleği zincirlenmiş olduğundan artık hiç kimse ölemez. Sisifos adeta ölümsüzlüğü bulmuştur. Zeus daha da sinirlenir ve önce Ares'i göndererek Thanatos'un zincirlerinden kurtulmasını sağlar. Zeus, yeraltı kralı Hades'e Sisifos'u yakalayacağına dair söz verir. Zeus'un emriyle Hades'e yardım eden Ares, Sisifos'u yakalar ve yeraltı dünyasına hapseder. Ölüler ülkesine götürülen Sisifos kaderine katlanmak istemez. Ölümle cezalandırılan Sisifos, tam öldürülecekken karısıyla yüzleşmesi gerektiğini söyleyip dünya nimetlerine yeniden kavuşur. Bu nimetlerden vazgeçmek istemediği için de ruhlar alemine dönmez. Tanrılar bu duruma öfkelenir ve Hermes'i Sisifos'u ruhlar alemine götürmesi için görevlendirirler. Kurnaz Sisifos yıllar sonra Hermes tarafından yakalanarak Hades'e teslim edilir. Sisifos'un geri döndüğü bu alemdeki cezası ölümün ötesindedir artık. Hades tarafından kocaman bir kayayı elleriyle iterek yüksek bir dağa çıkarmaya mahkum edilir. Ancak bu kaya dik dağın tepesinde durmaz hiçbir zaman. Kaya hep aşağı yuvarlanır. Sisifos da hep yukarı çıkarır. Sisifos kayanın düşüşünü izler ve kalkıp onu yeniden dağın zirvesine taşır. Kaya asla dağın tepesinde durmayacaktır ve bu ceza sonsuza dek devam edecektir. Sisifos bir canlıya verilebilecek en büyük cezayla cezalandırılmıştır. Homeros şöyle anlatır bu anları. Sisifos'u gördüm, korkunç işkenceler çekerken. Yakalamış iki avucuyla kocaman bir kayayı ve de kollarıyla bacaklarıyla dayanmıştı kayaya. Habire itiyordu onu bir tepeye doğru. İşte kaya tepeye vardı varacak. İşte tamam ama tepeye varmasına bir parmak kala bir güç itiyordu onu tepeden gerisin geri. Aşağıya kadar yuvarlanıyordu yeniden baş belası kaya. O da yeniden itiyordu kayayı, kanter içinde. Sisifos'un hikayesi böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorum yazarak bir sonraki videonun konusunu siz seçebilirsiniz.